Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir on Ağustos kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Nehir Dalyan Sade otuz parça çatal kaşık takımı, dokuz yüz doksan lira. Paşabahçe altılı frezya kase, yetmiş lira. Nehir Zarif Sade otuz parça çatal kaşık takımı, sekiz yüz doksan lira. Paşabahçe frezya kase, iki bin altı yüz elli cc, altmış lira. Paşabahçe borcam mutfak yardımcıları seti, dört parça, yüz altmış dokuz lira. Lav renkli meşrubat bardağı, yirmi lira. Gürol porselen on iki parça porselen fincan takımı, yüz elli dokuz lira. Regal beyaz cam ankastre set, ikili, yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Üçlü yuvarlak kase seti, kırk lira. Nehir Dalyan sade otuz altı parça çatal kaşık bıçak takımı, bin iki yüz doksan lira. Buldan koltuk örtüsü, yüz yetmişe iki yüz on santimetre, seksen lira. Porselen kupa çeşitleri, otuz lira. Gürol porselen tekli porselen ürünler, otuz lira. Cam sprey yağlık, altmış lira. Büyük plastik ürünler, yirmi sekiz lira. Plastik kulplu desenli cam bardak, yirmi altı lira. Canlı çiçek dağ palmiyesi, yirmi beş lira. Nehir Fiesta sade otuz parça çatal kaşık takımı, sekiz yüz doksan lira. Karma süzgeç çeşitleri, yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Metaltek karma kek kalıbı çeşitleri, seksen lira. Ova Poroni filtreli sürahi dört virgül iki litre, üç yüz otuz dokuz lira. Metal mutfak gereçleri, elli lira. Sarkap kavanoz kapağı, onlu, yirmi lira. Nehir porselen kahvaltı tabağı çeşitleri, otuz lira. Fırın kabı çeşitleri, ikili, yüz lira. Canlı çiçek sukulent çeşitleri, dokuz lira. Plastik şampuanlık, kırk lira. Metal tava rafı, altmış lira. Metaltek tabaklık raf, altmış lira. Ölçü bardağı on sekiz virgül elli Türk Lirası. Kurulama bezi ve nakışlı mutfak peçetesi, yirmi lira. yirmi altı jant yirmi bir vites bisiklet, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kahve sunum tepsi çeşitleri, on beş lira. Sinbo üç ayaklı abajur, yüz lira. Üçlü kanepe, üç bin dokuz yüz lira. Lav kulplu çay bardağı, on iki virgül elli Türk Lirası.
Fili Garden teleskobik uzun çit kesme dal budama makinesi, bin üç yüz yirmi dokuz lira. Silikon nihale tutacak çeşitleri, on sekiz virgül elli Türk Lirası. Rabum A B S valiz çeşitleri, büyük boy, beş yüz doksan dokuz lira, orta boy, dört yüz doksan dokuz lira ve kabin boy, üç yüz kırk dokuz lira. Plastik organizer çeşitleri, on beş lira. King A kırk bir cep telefonu, dört yüz yirmi sekiz gigabayt, üç bin iki yüz kırk dokuz lira. on boyasız fritöz airfryer, altı buçuk litre, iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Terapi süngerli yatak, bin yüz elli lira. Toshiba altmış beş inç Ultra H D dört K Smart T V, on altı, dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli inç Ultra H D dört K Smart T V, dokuz bin beş yüz doksan dokuz lira. Tecno Spark on Pro sekiz, iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu, sekiz bin yüz doksan dokuz lira. No Frost saklama kabı, iki bin altı yüz mililitre, yirmi yedi virgül elli Türk Lirası. Aprilla fırçalı saç şekillendirici, dört yüz otuz dokuz lira. Balans yaylı yatak, iki bin üç yüz elli lira. Arzum Starblend Multiblender seti, dokuz yüz doksan dokuz lira. Dinamic yaylı yatak, bin iki yüz elli lira. Şapka çeşitleri, elli beş lira. Katlanabilir kamp plaj piknik sandalyesi çeşitleri, yüz otuz dokuz lira. Desenli borosilikat latte bardağı, otuz iki virgül elli Türk Lirası. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi, iki yüz yirmi dokuz lira. S E C C X dört yüz seksen iki Inov No Frost buzdolabı, on beş bin yedi yüz doksan dokuz lira. S E C dokuz kilogram silver çamaşır makinesi, sekiz bin beş yüz doksan dokuz lira. S E C altı programlı Inov bulaşık makinesi, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kamp yatağı, yedi yüz on dokuz lira. Kılıflı cam matara, beş yüz mililitre, otuz lira. Dijital baskılı bayan deniz şortu, yetmiş beş lira. Bay bayan çocuk deniz şortu çeşitleri, altmış lira. Çocuk deniz şortu, elli lira. on iki kollu kapı arkası askısı, altmış lira. Dijital baskılı erkek deniz şortu, seksen lira. Silikon servis gereçleri, on altı lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası, yüz doksan dokuz lira. Askeri katlanır kamp sandalyesi, yüz doksan dokuz lira. Şafır çay keyfi çay makinesi, altı yüz doksan dokuz lira.
Katlanabilir mini kamp sehpası, yüz otuz dokuz lira. Gölgelikli salıncak, bin yüz doksan dokuz lira. Piranha avuç taşlama, üç yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir kamp sehpası, yüz yetmiş dokuz lira. Orzo mama sandalyesi, iki yüz kırk dokuz lira. Mermer desenli masa sandalye seti, beş yüz doksan dokuz lira. Dikdörtgen mikrodalga tencere seti, üçlü, kırk beş lira. Katlanabilir kamp taburesi, kırk iki virgül elli Türk Lirası. Phantom Siklon elektrikli süpürge, sekiz yüz elli watt, bin beş yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç sakal ve vücut bakım makinesi, iki yüz yetmiş dokuz lira. Desenli kamp sandalyesi, yüz elli lira. Piranha notebook standı, elli lira. Fili Garden çit budama testeresi, beş yüz kırk dokuz lira. Piranha kablosuz zımba ve çivi makinesi, dört yüz doksan dokuz lira. Kiwi Türk kahvesi makinesi, iki yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla silikon tabancası, kırk watt, yüz lira. Aprilla şarjlı vidalama, elli beş parça, üç yüz doksan dokuz lira. L E D ışıklı çalışma eldiveni, seksen lira. Piranha darbeli matkap, üç yüz doksan dokuz lira. Silim organizer, on dört gözlü, elli lira. Piranha dijital kumpas, yüz lira. Piranha on iki parça halı ve maket bıçağı seti, yüz lira. Samsung şarj adaptörü ve üç A kablo, iki yüz yetmiş dokuz lira. Piranha stereo bir artı bir hoparlör, yüz yirmi dokuz lira. Piranha şarjlı çok amaçlı kesici, iki yüz kırk dokuz lira. A yüz bir on Ağustos bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.